10. sınıflar hoş geldiniz. Bakış açınızı değiştirebileceğiniz bir kanaldasınız. Umarım iyisinizdir. Öncelikle bu videoda yazılı provası yapacağız. 10. sınıf 2. dönem 1. matematik yazılısından bir prova gerçekleştireceğiz. Genel tekrar videosu yayınlamıştım biliyorsun ki. O videoyu izlemediysen mutlaka izle. Konu tekrarını o videoda hallettin. Şimdi ise yazılı provası, yani MEB'in yayınladığı örnek sorulara benzer ben sana sorular seçtim. Bu soruları hem böyle genel tekrar tadında hem de karşımıza gelebilecek soru tiplerini ne yapacağımızı görmüş olacağız. Hazırız değil mi? Bir de sadece ben değil, diğer Zeduva öğretmenlerimin senin için hazırladığı yazılı hazırlık ve genel tekrar videolarına mutlaka bakmanı istiyorum. Ve bu videolar, bu PDF'ler nerede? Zeduva.com adresinde, kendileri zaten YouTube kanallarında aynı benim gibi paylaştılar, tamam mı? Hocalarıma da destek olursan ve bana da destek olursan, sonuçta ben de kamera karşısında geçtiğimde sana ders anlatacağım için çok heyecanlıyım. Karşılığında da senden emeklerimin karşılığını vermen için kanala abone olarak izlemeni istiyorum. Tamam mıdır? Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. Cansınız, balsınız diyerek şöyle hemen ekranımı veriyorum ve bu dersin PDF'ini zeduva.com adresinden açıklama kısmına bıraktığım linkten ulaşabilirsin. Öncelikle gel şöyle ben sana 6 tane soru olduğunu göstermek istiyorum ve birinci soruyla gel başlayalım. Birinci soru çarpanlara ayırma sorusu aslında. Ama adımızı soyadımızı bir yazalım değil mi? Bak, adımızı soyadımızı yazmamız lazım, yoksa puan alamayız. Adımızı soyadımı yazdım. Ben 10B'deydim ve hemen birinci soruya yaklaşıyorum. Birinci soru bize diyor ki, arkadaş diyor, rasyonel ifadesinin en sade halini sana şöyle vermiş. Buna göre bu ifadenin en sade halini bulun diyor. Yani aslında ilk etapta bak şöyle bakarsan ilk etapta verilen ifadeyi en sade hale getirmiş ya. Gel bir yazalım bak. X kare eksi x eksi b bölü x kare eksi 7x artı 10 eşittir dedim. Şimdi biz paydayı çarpanlara ayırabiliyoruz değil mi bak. Sonuçta farklı bir renkle yapayım. Eksi 7x verildiğine göre eksi 5 ile eksi 2 ile çarptığımda çarpımları artı 10 yaptı. Toplamları eksi 7 yaptı. O zaman demek ki paydanın şöyle kökleri ortaya çıkmış oldu. Yani x eksi 5, x eksi 2 değil mi? Sonra bak eşittir devam ediyorum eşittir demeye. Şimdi ise bana verilen x artı 4 bölü x eksi 2 yazmak istiyorum. Şimdi aslında soru neye dönüşmüş biliyor musun? Bak soru şuna dönüşmüş. Şimdi bir sadeleşme sistemi var. X eksi 2 burada var. X eksi 2 burada var. Demek ki x eksi 5 sadeleşmiş. O zaman yukarıda bizim için bir x eksi 5 olmalı. Çünkü sadeleşsin. Sonra kalan ifade burada ne? X artı 4. Şimdi x artı 4'ü yazıyorum. Sonuçta son kısımda bu kalmış. X eksi 5'ler sadeleşmiş. İfade buna dönüşmüş. O zaman aslında biz bu ifadenin köklerini, yani çarpanlara ayrılmış halini bulmuş olduk. Çarpalım. X kare eksi x eksi b eşittir. Şimdi bu x'ini çarparsam x ile x'i çarptım. X kare. 4x eksi 5x eksi x yaptı. Eksi 5 ile 4'ü çarparsam da eksi 20 yaptı. Şimdi bak bakalım bak x kareler Eksi x'ler ve eksi b eksi 20'ye eşitse b'nin değeri ne geldi? 20 gelmiş oldu. Şimdi b'yi bulduk. Sonra b'yi yerine yazalım. Hemen ben senin için şöyle b'yi x küp artı x kare eksi 20x bölü x kare eksi 16 çarpı x kare artı 4x bölü 5x küp eksi 10x kare eşittir dedim. Şimdi şuradaki ifadeyi x parantezine alabilirim değil mi? X parantezine alıyorum. X kare artı x eksi 20. Aşağıyı da iki kare farkından sonuçta x kare eksi 16 verildiğine göre bir artılı bir eksili yazıyorduk hatırlarsan. A kare eksi b kare, a eksi b, a artı b. Şöyle yazdım. Çarpı şu ifadeyi x parantezine alabilirim. X artı 4 o yaptı. Aşağıdaki ifadeye dikkat et. Aşağıdaki ifadede eksi 10x kare, bu tarafta da 5x küp var. Yani ben bunu 5x kare parantezine alsam buradan x geliyor, buradan da 10 geliyor. Şey ne 10'u pardon. 2 geliyor. Ha şimdi oldu. X eksi 2 olmuş oldu. Şimdi bir dakika. Burada sadeleşme sistemimiz var mı? Sadeleşme sistemimizde şöyle düşünürsem x kare artı x eksi 20'yi de ben aslında çarpanlara ayırabiliyorum. Sonuçta artı 5'e eksi 4 çarpımları eksi 20'yi verdi. Toplamları 1'i verdi. Ha, o zaman ben orayı şöyle siliyorum bak. Şurayı şöyle siliyorum. Ve diyorum ki x çarpı x artı 5 x eksi 4 şeklinde. Şimdi x eksi 4'ler hop sadeleşti. X artı 4'ler hop sadeleşti. Devam ediyorum. Artı x burada var. Artı x burada var. Bunlar x kare yapar. Aşağıdaki x kare ile sadeleşsin. Yukarıda ne kaldı? X artı 5 kaldı. Aşağıda ne kaldı? 5 ve x eksi 2 kaldı. Yani 5x eksi 10 gelmiş oldu değil mi? Şimdi yukarıda sadeleştirme sistemimiz olmadığı için bu şekilde ben en sade halini ortaya çıkarmış oldum. Yaptığımız işlem aslında ters işlem gibi düşünebilirsin. Tersten önce B'yi buldum. Sonra yerine yazıp normal çarpanlar ayırma sistemini devam ettirdim. İlk sorumuzun en sade hali bu şekildeydi. Geçiyorum ikinci soruma. İkinci sorumuzda A küçüktür 0, o da küçüktür B demiş. Yani A'mız negatif, B'miz pozitif. Z karmaşık sayısının eşleniği 7 eksi 3i. X kare eksi ax eksi b eşittir 0 denkleminin kökleri de x1 ile x2 verilmiş. Buna göre diyor bu işlemin sonucu nedir demiş. Öncelikle biz burada gel ne yapalım biliyor musun? Şu ifade yani 16a kare eksi 8ab artı b kare karekök içerisinde şunun açılımı değil mi? Bak karekök içerisinde 4a eksi b'nin parantez açılımı. İstersen bak birincinin karesi 16a kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 8ab. İkincinin karesi artı b kare. O zaman bu kare kökü götürürken mutlak değer dışına çıkmayacak mı? Yani mutlak değer içerisinde çıkacak. Mutlak değerin içerisinde işte işareti kontrol edeceğiz. O zaman yapalım.
Ben şuradan z'yi yazdım. Eşittir. Kök içerisinde 3a eksi b. Sonra artı mutlak değer içerisinde, çünkü kare kökü götürdüğünde 4a eksi b olacak. Şimdi 4a eksi b. Normalde sen a'ya negatif verdiğin için 4a dediğim şey negatif. B'ye pozitif verirsen pozitifle negatifin çarpımı negatif. Negatifle negatifin toplamı negatif. Yani mutlak değerin içerisinde negatifse dışarıya eksi alarak çıkartacağım. Çıkartalım. Kök içerisinde 3a eksi b eksi 4a artı b. Tamam, z'yi bulduk. Fakat karmaşık sayısının eşleniği 7 eksi 3i ise, bak eşleniği 7 eksi 3i. Tam tersini alırken tekrar eşleniğini aldığında eşlenik ne demekti? A artı bi'nin eşleniği a eksi bi. Yani imajiner. Burada sanal kısmının işaretini değiştiriyorduk. Burada da o zaman bak eşittir diyorum. 7 artı 3i diyorum. Şimdi şuradaki değer tam kısmı, şuradaki değer imajiner kısmı. Tamam mı? Yani sanal kısmı. O zaman ben bu ikisini eşitlersem kök içerisinde 3a eksi b'yi önce 3i'ye eşitledim. Her iki tarafın şöyle karesini aldım. Buradan 3a eksi b dışarı çıktı. Kök kareyi götürdü. 3i'nin karesi, parantez karesi 9i kare. 9i kare demek i kare eksi 1'di. Eksi 9'a eşit oldu. Değil mi? Tamam. Şimdi diğerini eşitliyorum. 4a pardon eksi 4a artı b'yi de 7'ye eşitledim. Şimdi öğrendiğimiz 3a eksi b'yi de eksi 9'a eşitlediğimde taraf tarafa toplayabilirim artık. Taraf tarafa topladığımda eksi b ile artı b birbirini götürdü. Bu sol tarafta eksi a'mız var. Sağ tarafta eksi 2 var. A'nın değeri ne geldi? 2 gelmiş oldu. Değil mi? Peki herhangi birinin de yerine yazalım. 3 çarpı 2 eksi b eşittir eksi 9 sa 6 burada var. Değil mi? B de buradan 15 geldi. Şimdi A ve B'yi bulduk. Yerine yazalım. X kare eksi ax diyor bak. A2 bulmuştuk. Eksi 2x eksi 15 eşittir 0. Peki x kare eksi tx artı ç'den eksi 5'e artı 3 dediğimde çarpımlar eksi 15'i verdi. Toplamlar da eksi 2'yi verdi. Süper. O zaman ben burada çarpanlara ayırdığımda x eksi 5'e x artı 3 yazınca 0 eşitlediğimde birinci köküm x1 eksi 5'i karşıya attığımda yani olay şuna dönmüş oldu. X eksi 5 çarpı x artı 3 eşittir 0 ya. Dur biraz sola taşıyayım. Buradan o zaman birinciyi 0 eşitlediğimce x 5 gelecek. İkinciyi 0 eşitlediğimde eksi 3 gelecek. X1 ile x2'yi bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Soru bitmedi. Şimdi ise şuradaki maviyle çizdiğim ifadelerin yerine yazacağım. X1 eksi x1, x1 eksi 1 yani 5 eksi 1 bölü x2'de ne var? Eksi 3 var. Artı x2 eksi 1 eksi 3 eksi 1 bölü x1'de ne var? 5 var. Düzenleyelim. Bu tarafta 4 var. Aşağıda 3 var. Önüne eksi aldı. Sonra Burada eksi 4 var. Aşağıda 5 var. Yani eksi 4 bölü 5. Buradan ben payda eşitlesem bunu 5 ile bunu 3 ile genişlettiğimde eksi 20 eksi 4 kere 3 12 bölü 5 kere 3 15. Yukarıdan eksi 32 aşağıdan 15 değil mi? 3'e bölünür mü? Yok, bölünmez. Böyle kalır. Aynen öyle. Eksi 32 bölü 15 bizim aradığımız cevap olmuş oldu. Anlaştık mı? Gerçekten böyle konu özetli bir soruyu yapmış olduk. Eşlenik ifadeden ve çarpanlar ayırmadan, özellikle çarpanlar ayırmada köklerin x1 ve x2'yi ayrı ayrı bulduğumuz bir senaryo olmuş oldu. İkinci sorumuz da bu şekilde. Geçtim üçüncü soruya. İkinci dereceden bir bilinmeyenle x kare eksi 4x artı 8 eşittir 0 denklemi veriliyor. Buna göre bu denklemin çözüm kümesini bulunuz. Şimdi burada çarpanlar ayırma yapabiliyor muyuz? Artı 8 var, burada eksi 4 var. Yapamıyoruz değil mi? Yapamadığımızda delta'ya başvuruyorduk. Delta'da eğer sıfırdan büyük olduğunda iki farklı reel kök vardı. Eğer delta sıfıra eşit oldursa eşit iki tane kök oluyordu. Delta sıfırdan küçük olduğunda ise reel kök yoktu. Yani sanal kısmı, imajiner kısma geçiyorduk. Peki şöyle bir bakalım deltamız neymiş? Delta b kare eksi 4 ac ile yapılıyordu. Yani x kare artı şöyle ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde delta eşittir b kare eksi 4 ac. Kontrol edelim. Eksi 4'ün karesi 16. Eksi 4 çarpı a'mızda ne var? 1 var. C'mizde ne var? 8 var. Buradan 16 eksi 32 yani eksi 16 gelmiş oldu değil mi? Delta'yı negatif bulduğuma göre, yani sıfırdan küçük bulduğuma göre ben reel kök yoktur diyorum ve sanal kısma gidiyorum. Peki bizim x1'imiz eksi b artı kök delta bölü 2a, x2'miz de eksi b eksi kök delta bölü şöyle 2a ile bulunuyordu. Yani artı eksi gibi düşünebilirsin aradaki işareti. Peki ayrı ayrı bulalım. X1'imiz eksi b eksi 4 ile eksiyi çarptım 4 artı kök eksi 16 bölü 2 çarpı 1'den 2. Şimdi burada baktığında eksi 16'nın kökün içerisindeyse kök eksi 16 demek aslında kök 16 çarpı kök eksi 1 demek değil mi? Kök eksi 1 de i'ydi. 16 da dışarı çıkıyor. Yani 4i gelmiş oldu. O zaman buradan ifade 4 artı 4i bölü 2. Bir tanesi bu. Sadeleştirirsem 2 artı 2i. Aynısı da burada var. X2 eşittir 4 eksi kök 16 kök eksi 16 bölü 2a'dan x2 de buradan ne gelecek? 2 eksi 2i gelmiş olacak. Yerine yazarsam. X1'i de buldum. X2'yi de buldum. Burası x1. Sonra aşağı iniyorum. Tabii çözüm kümesi dediği için ÇK eşittir 2 artı 2 virgül 2 eksi 2 şeklinde çözüm kümesini yazdım. Bu denklemin köklerinin çarpma işlemine göre tersini kabul edip kök kabul eden ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi yazınız. Şimdi eğer kökler toplamı ve kökler çarpımı düşündüğünde x kare eksi tx artı ç bize denklemi veriyordu hatırlarsan. O zaman ben şunu düşüneceğim. Toplamları, şimdi kökleri bulduk ya. Çarpmaya göre diyor bak. Çarpma işlemine göre tersleri. Çarpma işlemine göre tersi bir tanesinin 1 bölü 2 artı 2'yi artı bir tanesinin 1 bölü 2 eksi 2'yi. Yapalım bunu. Şurayı payda eşitleyelim. 2 eksi 2 ile. Burayı da 2 artı 2 ile payda eşitleyelim bakalım ne gelecek. Yukarıda 2 eksi 2 artı 2 artı 2 çarparak gidiyorum bak. Şunu bununla çarptım. Bunu bununla çarptım. Arada artı olduğu için topladım. Ortak payda da yazacağız. Bölü 2 eksi 2'yi 2 artı 2'yi çarparsam 2 kere 2 4. Eksi ile artıyı çarptım eksi. 2 ile 2'yi çarptım 4 i kare. Bir dakika, 4 i kare demek i kare eksi 1 eksi 4. Yani artı 4 oldu. Önündeki eksiyle çarparak bunu ortaya çıkarttım. Üst tarafta eksi 2 ile artı 2 birbirini götürdü 4 var. Alt tarafta 8 var. Yani 1 bölü 2 geldi. Toplamı bulduk. Bir de ç'ye bakalım. Ç eşittir. Çarpmaya göre tersi 1 bölü 2 artı 2'yi çarpı 1 bölü 2 eksi 2'yi. Çarpınca 1 bölü aşağısını çarptığımda 4 olarak bulmuştum ya. O zaman bak 2 kere 2 4. 4 eksi eksi 4'ten 8 olmuş oldu. Peki 1 bölü 8 de ç geldiğine göre denklemimizi yazalım. X kare eksi 1 bölü 2x artı 1 bölü 8. Aradığımız eşittir 0 yazınca bir bilinmeyenli ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin ifadesini yazmış olduk. Bu soru da tamam. Geçiyorum dördüncü soruma. Pisagor ve Newton yan yana gelmişler ve Pisagor kökler toplamı m, kökler çarpımı n olan ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem yazıyor. Newton ise Pisagor'un yazdığı denklemin köklerinin 3 eksiğini kök kabul eden aşağıdaki denklemi yazıyor. Bak anlatmış sana zaten. Buna göre m çarpı n değerini bulunuz. Şimdi Pisagor kökler toplamı m olan yani x1 artı x2 m'ymiş. Kökler çarpımı n olan o zaman x1 çarpı x2 de n olan ikinci dereceden bir bilinen denklem yazmış. Newton ise Pisagor'un yazdığı denklemin köklerini 3 eksiğini yani şunu demeye çalışıyor. X1'in 3 eksiği, x2'nin 3 eksiği. Bunları toplarsan bak bunları topladığında şuradaki kökler toplamını verecek. Kökler toplamı burada nasıl bulunuyordu? Eksi b bölü a. O zaman ben gidip bak burada eksi 5 bölü a'da şurada 1 olduğu için 1 yazdım. Yani burası eksi 5'e eşit. Düzenlediğimde x1 artı x2 eksi 6 eşittir eksi 5. Değil mi? X1 artı x2 gördüğüm yere m yazarsam m eşittir. Ne geldi? Eksi b bölü a'dan şurası artı 5 olacak pardon.
Şöyle yapalım. Heh. Ne olmuş oldu? 5 eksi 6 karşıya gitti. M'nin değeri 11 geldi. Peki kökler çarpımı C bölü A'ydı. O zaman onu da yazalım. X1 eksi 3 x2 eksi 3. Yani farklarını eksi 3 halini ben kök olarak kabul ettim. Çarptım C bölü A. Yani 4 bölü 1'den 4 geldi. Çarpalım. X1 çarpı x2 eksi 3 x1 eksi 3 x2 artı 9 eşittir 4. Şimdi x1 çarpı x2 gördüğüm yere n yazsam. Şuradan da eksi 3 parantezini aldım. X1 artı x2 gelmez mi? Gelir. Bak tam ayarlı geliyor. Artı 9 eşittir 4. X1 artı x2 gördüğüm yere de m yazmak istiyorum. N eksi 3m artı 9 eşittir 4 ise m'yi biz 11 bulduk. Yerine yazalım. Eksi 3 çarpı 11. Eksi 33 değil mi? Hepsini karşıya yollasam n eşittir 4 eksi 9 artı 33. Şuradan eksi 5 geldi. 33'ten 5 çıkartırsam n'nin değeri de 28 mi gelir? Tamam. M ve n'nin çarpımını istemiş. 11 çarpı 28. 28'i önce 10 ile çarp 280. Bir tane daha 28 ekle. 280 kaç yapıyor? 308. 308 değeri aradığımız cevap olmuş oldu. Anlaştık mı? Bu da tamam. Geçiyorum 5. soruma. Yani polinomdan bir soru. Şimdi polinom neydi? Aslında polinom çok bilinmeyenli bir denklemdi. Peki bu çok bilinmeyen denklemde bilinmeyen, bak şu değişkenlerimiz vardı, x'ler yani. Bu değişkenlerin üzerindeki dereceler doğal sayı olmak zorundaydı. Peki burada fark ettiysen sadece polinoma gideyim bir dakika. T eksi 3 vermiş, bir de 36 bölü t artı 1 vermiş. Şimdi o zaman ben şunu düşünmem lazım. T eksi 3 önce sıfırdan büyük ve sıfıra eşit olacak doğal sayı yapabilmem için. T o zaman 3'e eşit ve 3'ten daha büyük, değil mi? Bu burada dursun. Sonra sol tarafta 36 bölü t artı 1 var. Şimdi buradaki değeri sonuçta t'ye değer verdiğimde doğal sayı yapmaya çalışacağım. T'ye 3 verirsem sağlıyor değil mi? Bak. T'ye 3 verdiğimde 3 artı 1 4. 36'yı şöyle yapalım. 36'yı 4'e böldüğümde 9 geliyor. Değil mi? Yani şu x'in üzerinde 9 var. Peki t'ye 4 versem olmuyor. 5 versem oluyor. 5 verdim 6 oldu. 36'yı 6'ya böldüğümde ne yapacak? 6 olacak. Azalarak gidiyor yani. Veya mesela t'ye 8 verdiğimde bak 8 artı 1 9. 4'e düşüyor. Yani burası azalarak gidiyor. Ama soru benden demiş ki polinom belirttiğine göre derecesi en fazla kaç olabilir diyor. O zaman biz t'ye maksimum değeri ne verebiliriz? Yani şöyle düşün. Bizim burayı 36 bölü 36 yapmamız gerekiyor değil mi? T'ye 35 verirsem bak t'ye 35 verdiğimde 36 bölü 35 artı 1'den 36 1 geliyor değil mi? Ama bu tarafta 35'i yazdığımda 35 eksi 3 32'yi vermiş olacak. Yani zaten derecenin en üstü 32 olabiliyorsa bizim polinom belirten ifadede demek ki derecesi en fazla 32 olan değer varmış. O zaman cevabımız nedir? 32'dir. Sistemi anladın. Biri artarken biri azalıyor. O zaman artan kısma doğru yönelmem gerekiyor.
Aşağıya geldim. Px eksi 3 polinomu veriliyor. Buna göre px eksi 2 polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Katsayılar toplamı ile gördüğümde x yerine 1 yazıyorduk bak. X yerine 1 yazacaksam önce şurada yazıyorum bak. P 1 eksi 2'den P eksi 1'e bakacağım. Buranın P eksi 1 olabilmesi için x eksi 3'ü eksi 1'e eşitlesem x buradan ne gelecek? 4 gelmiş olacak. Yani P 4 eksi 3'ten pardon 4 olur mu ya? Bir dakika. Eksi 3'ü karşıya yolladığımda artı 3, 3 eksi 1'den 2. P x'e 2 vermem lazım. O zaman 2 eksi 3'ten eksi 1 eşittir. 2 çarpı 2'nin karesi artı 2 eksi 3. Ne gelir buradan? 2'nin karesi 4. 4 kere 2 8. 8 eksi 1'den 7. Demek ki P x eksi 2 polinomunun katsayılar toplamı 7'ymiş. Anlaştık mı? Sabit terim deseydi mesela sabit terimde ise şurada x gördüğüm yere 0 yazacağım. 0 eksi 2 yani p eksi 2'yi soruyor. P eksi 2 olabilmesi için x gördüğüm yere yine ne yazacağım? Buradan 1 yazacağım değil mi? 1 yazdığımda eksi 2 olacak. 1 yazdım 2. 1 ekledim 3. 3 eksi 3'ten 0 gelmiş oldu. Anlaştık mı? Katsayılar toplamı dendiğinde x gördüğün yere 1 yazıyorsun. Sabit terimi sorduğunda ise x gördüğün yere 0 yazmış oluyorsun deyip 6. soruyu da noktalamış oluyoruz. Eline koluna sağlık diyorum ve umarım yazılıdan yüksek notlar alırsın. Umarım gelip bu videonun altına hocam ben 100 100 100 100 aldım dersin aynı ilk dönem yaptığımız gibi ve Zeduva öğretmenlerin tüm içeriklerine ulaşmak için de zeduva.com adresine uğrayabilirsin. Şimdiden teşekkür ederim buraya kadar izlediğin için ve bana destek verdiğin için. Çünkü ilk yazılıda ben arkadaşlara demiştim 5000 abonenin üzerinde bir katkı sağlarsanız çok mutlu edersiniz beni diye. Ve sözünüzü tuttunuz, çok teşekkür ederim. İnşallah bu videoyu da aynı şekilde abone katkısı olarak, destek olarak bunları sizlerden talep etmiş oluyorum. Şimdiden teşekkür ederim desteğin için. Kendinize çok iyi bakın. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.